Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle armut lingidi hakkında konuşacağız. Armut lingidi, armut ağaçlarını etkileyen yaygın bir hastalıktır. Bu hastalık, armut ağaçlarının yapraklarında, meyvelerinde ve dallarında kahverengi lekelerin oluşmasına neden olur. Bu lekeler zamanla büyür ve ağaçların ölmesine yol açabilir. Bu videoda armut lingidini daha detaylı bir şekilde ele alacağız. Armut lingidinin ne olduğunu, nasıl yayıldığını ve nasıl tedavi edilebileceğini öğreneceğiz. Ayrıca armut lingidinden korunmak için alabileceğiniz önlemler hakkında da bilgi vereceğiz. Umarım bu video, armut lingidi hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olur. Eğer armut lingidi ile ilgili sorularınız varsa, lütfen yorumlarda belirtin. Arkadaşlar, bugün sizlere armut ağaçlarında sıkça görülen bir zararlı olan armut ağacı sineğinden bahsedeceğim. Bu sinek, armut ağaçlarının yapraklarına ve meyvelerine zarar vererek verimi düşürebiliyor. Öncelikle, armut ağacı sineğini nasıl tanıyacağımızı öğrenelim. Bu sinek, yaklaşık beş altı ım boyunda, kahverengi siyah renkli ve kanatları şeffaf olan bir böcektir. Larvaları ise beyaz renkli ve yaklaşık üç milimetre boyundadır. Armut ağacı sineği istilasının belirtileri, yaprak ve meyvelerde görülür. Yapraklarda sarımsı veya kahverengi lekeler oluşur. Bu lekeler zamanla büyüyerek yaprağın kurumasına neden olabilir. Meyvelerde ise kahverengi ve çukurlaşmış lekeler oluşur. Bu lekeler meyvenin çürümesine ve kalitesinin düşmesine yol açar. Armut ağacı sineği yılda bir nesil verir. Kış aylarını toprak altında geçirir ve ilkbaharda yumurta bırakmaya başlar. Yumurtalar yaprakların altına bırakılır ve yaklaşık on gün sonra larvalar çıkar. Larvalar yapraklarda beslenir ve yaklaşık üç hafta sonra toprağa düşerek pupa olur. Yaklaşık iki hafta sonra yetişkin sinekler ortaya çıkar. Armut ağacı sineği, meyve bahçesi ekosistemindeki diğer böceklerle de etkileşim halindedir. Örneğin, ugur böcekleri ve leysin böcekleri armut ağacı sineğinin doğal düşmanlarıdır. Bu böcekler, armut ağacı sineğinin larvaları ve yumurtalarıyla beslenir. Armut ağacı sineği ile mücadele etmek için çeşitli yöntemler kullanılabilir. Bunlar arasında kimyasal mücadele, ilaçlama, armut ağacı sineği ile mücadelede en etkili yöntemlerden biridir. Ancak, ilaçlama yaparken dikkatli olmak ve çevreye zarar vermemek gerekir.
Biyolojik mücadele, ugur böcekleri ve lacewing böcekleri gibi doğal düşmanları kullanarak armut ağacı sineği ile mücadele etmek mümkündür. Kültürel mücadele, ağaçların düzenli olarak budanması ve temizlenmesi, armut ağacı sineğinin üreme alanlarını azaltır. Ayrıca toprağın sürülmesi de larvaların yok edilmesine yardımcı olur. Armut ağacı sineği ile mücadele etmek için en etkili yöntem, farklı yöntemlerin birlikte kullanılmasıdır. Bu sayede armut ağacı sineğinin popülasyonu kontrol altına alınabilir ve verim kayıpları önlenebilir. Umarım bu bilgiler armut ağacı sineği ile mücadelede size yardımcı olur. Eğer sorularınız varsa lütfen yorumlarda belirtin. Neem yağı, armut ağacı sineği mücadelesinde oldukça etkili bir doğal çözümdür. Neem ağacından elde edilen bu yağ, sineklerin beslenmesini ve üremelerini engeller. Neem yağı, püskürtme yoluyla uygulanabilir ve düzenli kullanımda sinek popülasyonunu kontrol altında tutmaya yardımcı olur. Neem yağı dışında diğer doğal çözümler arasında şunlar yer alır: sarı yapışkan tuzaklar, bu tuzaklar, sinekleri çeken sarı renkleri sayesinde yakalar ve popülasyonlarını azaltır. Yararlı böcekler, armut ağacı sineğinin doğal düşmanları olan ugur böcekleri, lacewing ve parazitik yaban arıları, sinek popülasyonunu kontrol altında tutmaya yardımcı olabilir. Bitkisel ozler, sarımsak, soğan ve biber gibi bitkilerin ozleri, sinekleri uzaklaştırıcı etkiye sahiptir. Bu ozler, püskürtme yoluyla uygulanabilir. Armut ağacı sineği mücadelesinde, ilaçlama teknikleri ve önlemler büyük önem taşır. İlaçlama yapılırken, sineklerin yoğun olarak bulunduğu dönemler dikkate alınmalı ve uygun ilaçlar seçilmelidir. İlaçlama sırasında rüzgar yönü ve hızı gibi faktörler de göz önünde bulundurulmalıdır. Önlemler arasında şunlar yer alır: ağaçların düzenli olarak budanması, budama, sineklerin yumurta bırakmasını ve larvaların gelişmesini zorlaştırır. Düşen meyvelerin toplanması, düşen meyveler, sineklerin üreme alanı olarak kullanılabileceği için toplanmalı ve imha edilmelidir. Ağaçların etrafının temiz tutulması, ağaçların etrafındaki ot ve kopler, sineklerin saklanabileceği yerler oluşturduğu için temizlenmelidir. Armut ağacı sineği, armut yetiştiriciliği için önemli bir zararlıdır. Bu sinekle mücadele etmek için biyolojik çözümler, ilaçlama teknikleri ve önlemler birlikte uygulanmalıdır. Doğru yöntemlerle mücadele edildiğinde, armut ağacı sineğinin verdiği zararlar en aza indirilebilir.